Merhaba arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Beşiktaş uzun süredir kadrosuna katmak istediği Tayfur Bingöl transferinde mutlu sona çok yakın. Daha evvel tecrübeli oyuncunun bonservisi için Alanyaspor'la çok sıkı pazarlık yapan ancak bir türlü orta yolu bulamayan siyah beyazlar 29 yaşındaki oyuncunun transfere çok sıcak bakmasını koz olarak kullanmak istemişti. Bu doğrultuda deneyimli oyuncu birçok kez Akdeniz ekibinin yönetimine Beşiktaş'ta forma giymek istediğini söylemiş ve pazarlıklarda kolaylık istemişti. Tüm her şeye rağmen iki kulüp anlaşamazken Kara Kartal bu kez formül değiştirdi. Habere göre stoper arayan turuncu yeşillere Francesco Montero kiralık olarak verilecek ve karşılığında Tayfur Bingöl kiralanacak. İki takım da bu teklif üzerinde anlaşmaya çok yakın olduğu belirtildi. Hatırlanacağı üzere Tayfur Bingöl Alanyaspor sözleşme imzalarken dahi hayalinin bir gün Beşiktaş forması giymek olduğunu söylemişti. Açıkça o dönem siyah beyazlara mesaj gönderip hedefini ortaya koyan başarılı futbolcunun dileğinin artık gerçekleşmesi bekleniyor. Bek ve kanatlarda görev yapabilen Tayfur'u alternatif konusunda elini rahatlatacağı için Beşiktaş Teknik Direktörü Valerian Ismael de kadrosunda görmeyi çok istiyor.